Şimdi bu ağaçlar, biraz önce gösterdiğimiz ağaçlar kök nodüllerini açmıştık. Bu ağaçlar açılmamış. Gördüğünüz gibi yarıya kadar toprak. Bunun altında hep nodüller var. Nodüllerin dışarı çıkması lazım. Aksi takdirde bu ağaçtan bir sonuç alamazsınız. Dışarıdan şöyle bir uzaktan bir çekim yaparsanız ağaçların morfolojik yapısını görüyorsunuz. Sapsarı, yani açık yeşil, sarı değil de açık yeşil. Sürgün sıkıntısı var. Bunu hangi ilacı atarsan at, şu kök nodülleri düzelmezse, açılmazsa bu ağaçlardan ciddi bir verim alamazsınız. Bak burada da aynısı.
Hadi siz çocuğun dal çekin dal. Hadi.
Şurada da aynısı.
Al çocuğun çekin yanında dal adam.
Dolayısıyla burada yapılması gereken, işte benim o önerdiğim kök nodüllerinin topraktan ayrılması gereken sebeplerden birisi de bu. Nodüller toprağın altında, bitki bu nodülleri kök sanıyor ve kökü yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla da yapraklarda sararmalar vesaireler.